Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizinle Blender'dan efekt yapacağız kendi videolarınız için. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. En başta basit efektlerle başlayacağım. Birkaç videoluk bir seri yapmayı düşünüyorum. Şimdi sahneye en başta bir tane kamera ekleyeceğiz. Kamerayı eklediğiniz zaman sizin baktığınız açıdan ekliyor. Şu an az önce baktığım açıdan ekledi. Bunun için bire bastım. Kamera ekledim. G'ye bastım, Y'ye bastım, biraz geriye aldım. Şu an olması gerektiği gibi. Kamera seçiliyken şurada ayrı bir seçenek çıkıyor. Bunu seçiyorum. Bunu perspektiften ortografiye getiriyorum. Ortografik ne yapıyor? Perspektif uzaktaki cisimleri daha da küçültüyor. Ortografik şu Osmanlı zamanında çizilen minyatür, minyatürdü değil mi onlar? Aynen. Her şey eşit uzaklıkta sahneye, bakış açısına, kameraya onu ayarlıyor. Ben şimdi buraya bir tane küp, bir tane de sphere ekleyeyim. Ama empty ekledim değil mi? U V sphere ekleyeyim. Bunu Y'de uzaklaştırayım. Şimdi bunu biraz G X'te çekeyim kenara. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Ben sıfıra bastığım zaman bu ikisi de aynı boyda kalıyor. Ben bunu tekrardan kamerayı seçip ortografikten perspektife alırsam uzaklaştırdı. Ortografiye alırsam bu hale getirdi. Şimdi kamera hariç şunları silelim. Benim buraya eklemek istediğim plane var. Plane ekledim. R, X doksan derece çevirdim. doksan derece numpad'den yazıyorum. Tekrardan numpad'den sıfıra bastım. Kameranın görüş açısına geldim. Buradan bir şeyi kontrol etmek istiyorum sadece. Face oryantasyonunu. Eğer bu kırmızıysa normali terste kalıyor demektir. Sizin üzerine boyadığınız herhangi bir şey, eklediğiniz görseller buna etki etmeyecektir. Şu an kameranın baktığı açı mavi olduğu için ben bunun üzerine ne eklersem gözükecek. Tekrardan şuradan face oryantasyonunu kapattım. Material Preview'a geldim. Material Preview'a şimdi geldim. Onu birazdan göstereceğim. S'ye bastım, X'e bastım. Biraz büyütüyorum. Azıcık dışına çıksın. Garanti olsun çünkü. Tam kameraya şey yapsın istiyorum. Tamamdır. Şimdi Edit moda geldim. Bu köşeyi seçtim. Shift'e basıyorum. Bu köşeyi de seçiyorum. J'ye bastım. Ardından bu köşeyi de seçtim.
Sepe, separate selection diyorum ve bu ikisini ayırdı. Şu an elimde iki farklı plane var. Gördüğünüz üzere. Ben bu plane'lerden bir tanesini X üzerinde kenara kaydıracağım. Hatta tam şuraya biraz denk gelirse güzel olur. Bunu bir de Z ekseninde biraz yukarıya alacağım. Aynı şekilde buradan N'nin özelliklerine bakarak üç pardon eksi üç bir nokta yetmiş üç bir nokta yetmiş üç sahneye gelmiyor. Tamamdır. Bunu da tam tersini yapacağım. üçe eksi bir nokta yetmiş üç. Şu an ikisi de ayarlı. Animation sekmesine geldim. Tekrardan sıfıra bastım. Altta iki tane pencere açıldı. Bunlardan biri timeline, biri Dope Sheet. Dope Sheet ile çok bir işimiz olacak mı? Olabilir. Buradan AutoKeying'i açtım. AutoKeying'in şöyle bir özelliği var. Şimdi N tuşuna bastığım zaman, N tuşu değil hatta şuradan yapacağım. N'yi kapatabilirim. Teşekkürler. Location'a bastım. Y ekseni üzerinde herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Z'ye bastım. Buraya anahtar ekledi. Ben bunu altmışıncı kareye getirdim. sıfır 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 yaparsam bu altmışıncı kareye hareket eder. Bakın şu an olduğu gibi. Saniyede yirmi dört kare alıyor. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Buradan yine Output Properties'e geldim. Frame rate yirmi dört F P S'ten altmış F P S'e çekiyorum. Şu an bir saniyede yapacak bu işlemi. Çok güzel. Ben bunu bir saniyede yapsın istemiyorum. Yarım saniyede yapsın istiyorum. otuza çektim. Buradan yaptım animasyonumu, tamamdır. Bunun animasyonu tamamdır. Sıra bunda. Arada bir öksürüyorum da kusura bakmayın. Aynı işlemi buna da uygulayacağım. Şuradan Object Properties turuncu kareyi seçtim. Bastım, bastım. otuza geldim. Hatta Y ekseninde herhangi bir şey olmadığı için bu üçünü birlikte mouse'u bırakmadan seçiyorum. Üçünü de aynı anda değiştirmeme izin veriyor. Sıfıra bastım. Şu an ikisi birlikte kapanıyor. Çok güzel bir şekilde.
Çok güzel. Bunun en son kapanmasını istiyorum. Onun için şunu biraz elliye alacağım. Aynı şekilde bunu da elliye almak istiyorum. Çünkü bunun arkasına daha plane ekleyeceğim ben. Bu ikisi birlikte seçiliyken, aa dur, şeyi farklı mı yaptım? Evet. Şimdi bu ikisi az önce sarıydı. Bu ikisini oynatırsanız ikisi aynı anda oynar. Boş bir alana tıkladım. Sadece bunu seçtim. Bunu yirmiye getirdim. Şu an ikisi aynı anda hareket ediyor. Hatta şurayı kameraya alalım direkt. Şuradan material preview. Şuradan solid'de kalsın. Tamamdır. Mis gibi oldu. Şimdi bunu aldım. Şu an ortografik görüntüde ya. Bu hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Shift D yaptım. Şuradan bire bastım sadece. Ve iki, üç. Tamam. Şuradan bire bastım. Herhangi bir key eklemedi fark ettiyseniz. Şimdi şunu elliden on beşe çekeceğim. Şuradan on beşe çekiyorum. elliden kırk beşe gidiyor. Aynı şekilde bunu da ikisini aynı anda seçmediğim için farklı yaptı. Şimdi önce içerisi giriyor. Ardından bir üst katman geliyor. Bunu kopyalayacağım. on, beş ve sıfır olarak. Shift D yaptım. Sadece Y ekseni üzerine konumun, Y ekseni üzerine konumun hiçbir önemi yok. Çünkü şu an Y ekseni üzerinde ortografik bir görüntü alıyoruz. İstediğim yere yerleştirebilirim. Bize dört tane yeter. En sondaki kaçta bitiyor? ellide bitiyor. Ben burayı elliye alacağım. İsterseniz elli bire falan da alabilirsiniz. Sıkıntı yaratmaz. Ama ellide almanız da herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Şimdi bunlara materyal eklemem lazım. Materyale geldim. New dedim. En üstteki beyaz olsun istiyorum.
Şu beyaz bir materyal, materyal bir, Principal B S D F. Bunu da yapmayacağım. Bunu Emission'a getireceğim. Ve bakın parlamaya başladı hemen. Şuradan geriye çekelim. İkinci katman. Bunu biraz daha mavi yapacağım. Hatta internetten Sky Blue Color Code dersem, Sky Blue Color Code. Color'a geldim. Kopyaladım internetten. C T R L V yazdım. Bana mis gibi verdi. Materyal iki. Bunu da materyal ikiye bastım. Yeni bir materyal açtım tekrardan. Emission, Color, V'ye bastım. C T R L V. Buradan V'sini biraz kısacağım. sıfır nokta iki kısıyorum ben genelde. Materyal üç. Materyal üç. En alttaki de koyu bir mavi kalsın istiyorum. Şimdi Night Blue yazarsam aldım kodu. Emission. Emission koymamızın sebebi ışık eklemeyeceğiz. Şuradan materyal beş. Tamamdır. Şu materyal üç çok şey oldu. Onu biraz daha kısmak istiyorum. Bunu da tamamen beyaz kalsın istemiyorum. Hmm, böyle mi yapsam? Hayır. Buradan alacağım. Bunun rengini biraz açacağım. Sanırsam bu yeterli olur. Tamamdır. Şimdi layout'a geri geldim. Göreceğimiz efekt bu olacak. Bunu nasıl render alacağız? Esas konu burada başlıyor. Object property, e, pardon. Output properties, file extension, P N G, F M M P E G video.
Encoding, Matryoshka, QuickTime, H iki yüz altmış dört, Q T Relay ya da Q T Animation. Kalan ayarlarla çok oynamanıza gerek yok. Sadece çıkış dosyasını seçeceksiniz. Ben buradan E klasöründen yeni klasör anim çıktıları dersem accept, accept, tamamdır. Kamera ayarında yok. Filme geldim. Transparent'a bastım. Bu transparan bir şekilde arka tarafı görmeyeceğiniz bir şekilde yapmanızı sağlayacak. Bunu Premiere Pro veya herhangi bir dosyaya attığınız zaman Q T olarak çıkarıyorsunuz. Alfasıyla birlikte arka tarafı boş olarak geliyor. Onu da göstereceğim birazdan. Eevee'de render alıyoruz. Render kalitesini arttırabilirsiniz. Viewport hiçbir şeye etki etmiyor. Sadece sizin görüşünüzle alakalıdır. Bu noktada render, render animation yapacaksınız. Ben burada videoyu durduracağım. Belki durdurmam, bilmiyorum. altmış F P S. Çünkü altmış F P S olarak ayarladık ve çoğu animasyon altmış F P S olarak render alınıyor artık. After Effects olsun, Premiere'deki animasyonlar olsun. Render, render animation dedim. Frame rate. Şu an render'ı aldı. Ben render'ı nereye çıkarmıştım? Masa üstüne çıkarmıştım. Hemen onu da açayım geleyim. Şu an gördüğünüz üzere animasyonumuz çıkmış durumda. Bunu bilgisayardan açamıyoruz. O şey vardı ya. V L C miydi? Turuncu bir tane şey vardı. Adını unuttum. Onu yüklemedim ben bilgisayara. Premiere'i açayım. Hemen geleyim. Şu an Premiere'in içine attım görüntüyü. Bu bir önceki videom. Yaklaşık olarak bir saniyeden kısa bir görüntü olduğu için şöyle göstereceğim. Şuranın sesini audio gain X doksan altı. Şu an görüyorsunuz. Sahne geçişi olarak kullanabilirim ben bunu. Hatta C T R L C, C T R L V yaparım. Bunu buraya birleştiririm. Sağ tıklarım. Pardon. Sağ tıklarım. Speed duration'ı eksi yüz yaparım. Tersten oynatırım. Geçiş bir, geçiş iki. Mis gibi.
Çok hoş olmadı mı? E o zaman videonun sonuna da bu efektle geçelim. Ne dersiniz? Püf. <laughs> Bu göstereceğim ilk efekti bu noktaya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse, içeriği beğendiyseniz kanala abone olup bir tane de beğeni atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.